Nuko saçlar hep dökülmüş be. Vallahi kötü olmuş. Hop hop hop. <laughs>
Yavaş kafayı ıslat kafayı. Kafayı ıslat.
Evet, şimdi şeydeyiz. Fethiye'deyiz. Çalık plajındayız. Kaplumbağaların üreme olduğu yer. Ama burada da insanlar var kardeşim. Burada nasıl hayvanların yumurtalarının üstünde geziliyor. Herkese selamlar. Kürşat, bak Cüneyt kardeşim suya giriyor. Evet maşallah be. Cüneyt, abine bir şey söyleyeceğim mi? He?
Çek çek fotoğraf.
Abim çalışsın diyor Kürşat.